Bir kardeşimiz zuhr ahir namazını soruyor. Onun hükmünden sual ediyor. Şimdi zuhr ahir ile alakalı önce şunu söyleyeyim. Cuma namazı bir cemiyet namazıdır, toplum namazıdır. İslam ümmetinin bütün fertleri toplanırlar, bir araya gelirler. Aynı safta, aynı mekanda hallerini toplu halde Cenab-ı Hakk'a arz ederler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazını bu şekilde kıldırdılar. Medine'nin köyleri vardı, avali vardı. Kenar mahalleleri, varoşları vardı, dış mahalleleri vardı. Sahabe-i kiram efendilerimiz oradan kalkarlar, Medine'ye gelirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte cuma günü bu namazı kılarlardı. Kuba'dakiler de gelirlerdi. Kimse kalmaz dışarıda. Herkes mescitte, Peygamber mescidinde olurdu. Peygamber mescidi sallallahu aleyhi ve sellem insanları cuma namazı kılmak için alamayınca Efendimizin mescidi, Allah Resulü aleyhisselam Menaha dediğimiz yerdeki musallaya çıkıyorlar. Orada cuma namazlarını kılıyorlar. Yani cami almadığından dolayı yine bütün insanlar, ashab-ı kiram efendilerimiz orada cuma namazı kılmaya geliyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kenar mahalleler, bütün Müslümanlar cuma günü Medine'nin merkezine geldiklerinden dolayı o mahallelerdeki camiler garip kalıyor. Kuba'da ilk yapılan camiydi. Kuba'da yapılan camide ilk yapılan camiydi. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her cumartesi günü maşiyen ev rakiben, ya yürüyerek ya da bir bineğin üzerinde Kuba'ya gelir. Kuba'da namaz kılar. Neden Kuba'da namaz kılar ve ashabını da Kuba'da namaz kılmaya teşvik ederler? Yani şunu söylüyor Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu haliyle. Lemescudun ussise alet takva. Bu cami, bu mescid takva üzere kurulmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun yapımında kendileri bizzat taş taşıdılar. Fakat bu cami, ilk cami, cuma günü garip kaldı. Burada namaz kılınmadı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o camiye, o mahalleye, ashab-ı kirama, çevresinde yaşayanlara vefa borcunu ödeyebilme adına her cumartesi kalkıyorlar, oraya gidiyorlar. Ve cumartesi günü Kuba'ya gitmek, orada namaz kılmak sünnet. İşte umre sevabı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah onlara ihsan edecek Cenab-ı Hak buyuruyorlar. Yani bize bu şunu gösteriyor. Cuma namazı bir şehirde sadece tek bir merkezde kılınır. Fakat sonra şehirlerimiz büyüyor. Onları artık siz bir camide toparlayamazsınız. Peki musallaya alsanız Açık alanları alsanız, Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığı gibi orada kılsalar, büyük düz bir alan olsa, o da olmaz. Neden olmaz? Belki Medine'de olur, Mekke'de olur. Fakat Anadolu gibi, Horasan gibi yağmurun çok yağdığı yerlerde Cuma günü insanları açık alanda bu namazı kılmaları için toplayamazsınız, bir araya getiremezsiniz. Birkaç tane camide cuma namazları kılınmaya başlıyor. Fukahamız da bu meseleyi konuşuyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden müsaade etmedi de ta avalin en uzak yerinden sahabe cuma günü Ravza'ya geldi ya da musallaya geldi? Neden kilometrelerce öteden Kuba'dan kalktılar da cuma günü Medine'ye geldiler? Efendimizin arkasında namaz kıldılar. Bize bu şunu gösteriyor. Cuma namazı bir şehirde tek bir camide olmalı. Ümmet toplanmalı, bir araya gelmeli. Haftalık ümmetin toplantısı olacak. Kimler neyi kaybettiler, neyi kazandılar, neye üzülecek Müslümanlar, neye sevinecekler? Eğer bir yerde bir afet varsa bütün şehir halkı tek noktada toplanacak. Hutbeler de ümmetin gündemiyle alakalı olacak. Hocalarımız, imamlarımız da bütün o şehir halkını o gündem noktasında onlara bir bilinç verecekler. Yani gündeme dair İslam'ın bakış açısını onlara arz edecekler. Bu olabilmesi için bütün Müslümanlar tek bir camide toplanacaklar. Veya İbn Kemal rahmetullahi aleyh, Kemal Paşazade Resail'indeki Cuma ile alakalı risalesinde diyor ki, eğer bunu yapamazsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. Bir şehri üçe bölersiniz. Şehrin batı yakası, doğu yakası, bir de orta tarafı. Üç yerde üç ayrı cami olursa bu üç ayrı camide de cuma namazı kılınabilir. Fakat o kadar büyük şehirlerimiz var ki üç cami değil, İstanbul'da üç yüz camide bile insanları cuma günü namazda bir araya getiremezsiniz. Peki bunu kaybedince fukaha dediler ki acaba bizim namazlarımız oluyor mu? Şafii alimleri, Şafii fukahası diyor ki Müslümanlar cuma günü bir camide toplandılar. Bir cami dolduktan sonra ikinci bir camide cuma namazı kılıyorlarsa cuma namazı caiz. Öğle namazı kılmaya gerek yok. İki camide toplandılar. Üçüncü camiye gittiler. İkiyi doldurduktan sonra yine bütün camilerde kılınan cuma namazları yine sahih, caiz. Peki beş camide kıldılar ama camiler dolmadan beşinci camiye gittiler. O zaman ilk iftitah tekbirini hangi caminin imamı aldıysa, Cuma'ya hangi camide önce başlandıysa o caminin imamının ve o cemaatin namazı sahih olur diyor Şafii fukahası. Bu yüzden Böyle bir durum Cuma'da oluştuğundan dolayı diğer bütün camilerde de hangi caminin önce başladığı eğer bilinmiyorsa, eğer camiler dolmadan cuma namazı da kılındıysa Şafii fukahası diyor ki cuma namazından sonra öğle namazı kılınır. Öğlenin farzını onun için Şafiler kılıyorlar. Peki Hanefi fukahası ne diyor? İlk dönem yazılan kitaplarımızda bununla alakalı bir ifade, bununla alakalı bir beyan yok. Ama sonraları Hanefi fukahası da diyor ki kılınsa bir zühr-ü ahir namazı, yani üzerimizdeki son öğle diye böyle bir namaz kılınsa caiz midir? Mezhebin racih olan görüşü kılmama yönünde, fakat kılınır kılınmaz, yani belki racih de diyemeyiz buna. Hanefi mezhebinde kılınır şeklinde daha sonra bir görüş oluşmuş. Öğle namazı değil de zühr-ü ahir diye üzerimizdeki en son öğle namazı diye niyet ediyoruz. Fethu Babil İnaye'de Ali Kari diyor ki bununla alakalı, eğer cumanın sıhhatine engel olacak bir durum varsa, ki işte tek bir camide bir şehirde cuma namazını kılamıyoruz. O zaman ne yapar insanlar? Cuma namazını kıldıktan sonra üzerimdeki son öğle namazı diye bir niyet ederler. Son öğle namazını kılarlar. Eğer cuma namazları olduysa o kılamadıkları en son öğle namazı olur. Onun yerine geçer. Eğer öğle namazları kazaya kalan bir öğle namazı yoksa bu kardeşlerimizin, o zaman kıldıkları bu namaz nafile olur. Peki nafile olabilmesi için de Ali Kari diyor ki Fethu Babil İnayesinde üçüncü ve dördüncü rekatlarında Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okurlar. Peki kardeşlerim, bir yerde eğer birkaç tane camide cuma namazı kılınıyorsa, orada zühr-ü ahir kılınıyorsa kılan kardeşlerimize neden kılıyorsunuz demek, onları eleştirmek doğru değil. Ama kılmayan kardeşlerimize de mutlaka bu namazı kılacaksınız diye baskı yapmak o da doğru değil. İnsanlar cumada bir, haftada bir camiye geliyorlarsa, bu namazı da kılıyorlarsa, e, fukaha da bu noktada bir içtihat yaptıysa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cuma namazı uygulaması böyle bir e, kapı araladıysa, bir içtihat alanı oluşturduysa, eğer bir içtihat alanı varsa kesin kat'i bir şekilde kalkıp da Efendim zühr-ü ahir namazı kılınmaz, bunun aslı esası yoktur diye böyle açıklamalarda bulunmak, bu da doğru değil. O halde bir kardeşimiz zühr-ü ahir namazını kılıyorsa kılsın mı kılsın, devam etsin. Peki kılmıyorsa sen de mutlaka kılacaksın diye ona baskı yapabilir miyiz? Bunu da yapamayız kardeşlerim. Yani baskı derken tabii ki İslam'da böyle bir baskı yetkimiz, hakkımız yok. Yani ona bu şekilde mutlaka yapması gerekir söylenir mi? Söylenmez.